Orta vadede, kısa vadede, uzun vadede ne kadar yaşadığımız coğrafyayı etkileyeceğini biliyorsunuz, bilmiyorsunuz veya etkilenme ölçeğimizi ne olacağını bilmiyoruz ama bugün işte bununla ilgili kamuoyunu bilgilendirmek, basının ve sivil toplumun duyarlılığını sağlamak için bu gezi Manyas, Bandırma ve Erdek'te vekillerimiz tarafından yapıldı. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Balıkesir Milletvekilimiz Namık Havutça bizlerle. Yine Balıkesir Milletvekilimiz Haluk Ahmet Gümüş bizlerle. Yine Balıkesir Milletvekilimiz Ayşe Nedret Akova bizlerle. Bursa Milletvekilimiz, Parti Meclis Üyemiz Sena Kaleli bizlerle. Çanakkale Milletvekilimiz, eski Çan Belediye Başkanımız Ali Sarıbaş bizlerle. Yine Çanakkale Milletvekilimiz Serdar Soydan bizlerle ve Burdur Milletvekilimiz Ramazan Keskin Özkan bizlerle. Kerim Özkan bizlerle. Çanakkale ve Balıkesir ilinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından geçtiğimiz aylarda onaylanan 1/100 binlik imar plan çalışmaları, çevre düzeni planı çalışmaları. Bu coğrafyada yaşayan hem Balıkesir'de hem Çanakkale'de yaşayan bütün yurttaşlarımızın önümüzdeki 100 yıllık geleceğini etki altına alacak bir planlama. Ve bu planlamayı yaparken hiçbir şekilde teknik olarak yerel yönetimlerden sadece altlık bilgileri alındı. Hiçbir sivil toplum örgütünden ve yerel yönetimlerden bu bölgenin ne olması gerektiği ile ilgili bir fikir noktasında en ufak bir bilgi alınmadı. Çok uzun yıllar öncesine dayanan bir çalışma. Ta ki Asya, İran ve Rusya üzerinden nakledilen doğalgazın Avrupa'ya taşıması hattıyla beraber sadece Türkiye'deki kapitalistlerin veya rant veya holdinglerin değil, bütün dünyanın global şirketlerinin göz koyduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafya Balıkesir, Kapıdağ Yarımadası, Türkiye'nin tarımsal ve hayvansal üretiminin en çok olduğu il. Yani Türkiye'nin Hollanda'sı.
Beyaz et, kırmızı et, balık, zeytin ve hayvansal üretimlerle beraber yumurtacılığın Türkiye'de en çok yapıldığı coğrafya. Ve bu coğrafyada şu karşıki kıyımızda Bandırma ilçesi sınırlarında Cumhuriyet tarihinin en büyük yaklaşık 48 milyon metrekare alanı sanayi alanı olarak ayrılmış bir planla karşı karşıyayız. Yaşadığımız coğrafya Karadeniz ve Akdeniz iklimlerini bir arada taşıdığından dolayı hem kara bitki dokusu hem canlı bitki dokusu hem de hayvan bitki dokusu hem de deniz canlıları açısından dünyanın en zengin coğrafyası. Kapıdağ Yarımadası yer florası yani yer bitkisi çeşidi açısından dünyanın en zengin çeşidine sahip bir coğrafya. Oksijeni dünyanın en bol olduğu bir coğrafya. Erdek Körfezi sadece Marmara'nın değil, sadece Ege'nin değil, bütün Akdeniz çanağının hayat platosu, su canlıları açısından. Bu kadar evrensel bir canlı hayatına ev sahipliği yapan, anayurtluk yapan, yumurtlamasından yavrulamasından tutun da bütün bu canlı hayatın Akdeniz'de de devamlılığını sağlayan bu coğrafyaya hesapsız, bilimsel hiçbir veriye dayanmadan yapılan, kağıt üzerinde Ankara'da hiçbir sivil toplum örgütünün, hiçbir yerel yönetiminin görüşlerini almadan yapılan bu planlama 50 sene sonra Haliç'i aratır duruma getirecek bizi. 20 sene sonra İzmit Körfezi'ni aratır duruma getirecek. Şu anda Erdek Körfezi bu hayat platosu olmasının yanında Marmara Denizi'nde mavi bayrak alabilecek, hem de hiçbirinizin tahmin etmediği Kanava Körfezi'ne, Kanava koyuna dahi mavi bayrak alabilecek donelere sahip. Nereden biliyorum? Yaklaşık 30 Mart'tan beri seçildiğim günden bu yana her ay numunelerini alıp resmi makamlara, laboratuvarlara yollayarak ölçümlerini yaptırıyoruz. Böyle bir coğrafyayı kısa süreli rantlar, kısa süreli kapitalist hesaplarla yok ederek sonrasında 400 senede telafi Edilemeyecek bir katliama dur demek için hepimizin hem birey olarak hem sivil toplum örgütlerinin elemanları olarak, temsilciler olarak hem de yerel yöneticiler olarak dur demek zorundayız. İşte bugün içinde siyaset yapmaktan gurur duyduğum sebeplerden biri olan önce insan diyen Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri buraya bize bu konuda destek olmak. Bölgesel planlama yetkisi çünkü bakanlıkta yeni kurdukları Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda olduğu için direkt tepeden istedikleri gibi bu planlamayı yapmak için bu statüyü de değiştirdiler ve 2011 yılında bu çalışmalar başladı. Şimdi artık Cumhuriyet Halk Partisi siyasi iktidar çoğunluğuna sahip değil. 2015'te seçimler olacak. İnşallah bu düzene bu halk artık uyanır. Türkiye'nin Hakkari'sinden, Diyarbakır'ından, Edirne'sinden, Sinop'undan, Antalya'sına kadar herkes uyanır da bu yağma düzenine bir son verir. Ama bizim bu coğrafyada bu işten etkilenen ilçeler olarak bir kere ayakta durmamız ve bütün basınla beraber, bütün sivil toplum örgütleriyle beraber bu planla ilgili hukuki, yasal zeminde bütün mücadelemizi yapmak zorunda olduğumuzun bilincindeyiz. Bir Erdek için vahim olan bir konu daha var. Bandırma planlanıyor. Belki Bandırma'daki insanlar istihdam sağlayacak. Bandırma'nın nüfusu artacak. Ama bu işten hiç rant elde etmeyen, sadece karşı kıyısında olduğu için zarar görecek, zeytinciliği yok olacak, turizmi yok olacak tek merkez biziz.
Efendim.
Şimdi biz sanayiye karşı değiliz.
Efendim.
Vekillerime de söz vereceğim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Biz sanayiye karşı değiliz.
Buyurun.
Biz gelişmeye karşı değiliz.
Tamam.
Bu coğrafyada yaşayan insanların ürettikleri bütün mamullerin değerlendirilmesine, üzerine bir katma değer konabilmesine yönelik bütün sanayilere kapımız açık.
Adres atabilir misin? Vallahi ben orada kaç tane ocak olduğunu biliyorum ama granit ocağı değil.
Biz tarımsal üretim yapıyoruz, hayvansal üretim yapıyoruz.
Bir maden varmış.
Bunları üreticiden alıp üzerine işleyerek katma değer koyacak, bütün ulusal pazarlara, dünya çapında pazarlara satacak sanayilere karşı değiliz.
O madeni çıkartıyorlarmış. Taş ocağı değil, evet.
Ama karşıda oluşturulacak bir kimyasal sanayi bölgesine,
Hmm.
boya sanayi ile ilgili planlamalar yapılmış, isimleri yok.
Ben tam olarak bilmiyorum ama granit ocağı değil.
Ama isimleri de söylüyorum. Boya sanayi, kimya sanayi geliyor karşıya.
Evet.
Biliyoruz. Buna dur demek zorundayız.
İyidir. Tamam. Tamam.
Onun için bugün buradayız.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol.
Az sonra belediyede teknik toplantıda yapacağız.
İyi akşamlar.
Sivil toplum örgütlerini de bekliyoruz. Vekillerimi de fazla size çok beklettik. Daha uzatmak istemiyorum. Duyarlı olmak zorundayız. Eğer bu coğrafyada torunlarımız yaşayacaksa zeytinden hala, bakın insanlarımız zeytin toplamada bugün. Herkes bu soğukta sabahın köründe kalkıyor gidiyor zeytini topluyor. Eğer bu ürünlerden hala ekmek yiyeceksek, bu coğrafyada turizmden biz de varız diyeceksek, bu planlamayla ilgili dik duruşumuzu sergilemek zorundayız. Hepinize teşekkür ediyorum.